Yani bu güzel bir gün. Ee, burada dostlarımızla bir arada e, Jewel Premium İncek projemizin açılışını hep birlikte yaptık. Bizim için özel bir gün. Ee, buraya teşrif eden dostlarımızdan, e, hepinizden, e, hepsine teşekkür ediyoruz geldikleri için. Güzel bir proje oldu. İnşallah e, katma değer üretecek bir proje Ankara'mıza, Türkiye'mize. Kazasız belasız bitirmek için de gayret edeceğiz.
Lansmanın içeriğinde, etkinliğin içeriğinde tamamlayıcı unsurlar çok gözümüze çarptı.
Evet.
Burada bir kral tacı, bir kralın girişi ve tanıtım, Orhan Bey'in de sunumu, anlatması projeyi. Projede villa tipi dedi, balkonun genişliğinden bahsetti, dairenin genişliğinden bahsetti, bir otelin açılışından bahsetti. Evet. Bunlarla alakalı da projeler devam mı?
Evet, devam eden e, birçok projemiz var. Villa projemiz var, otel projemiz var. Otel projemiz de yakın zamanda inşallah e, açacağız. Ankara'mıza kazandıracağız. beş yıldızlı bir otel projemiz. E, yine villa projemiz de devam eden projelerimiz arasında. E, yine bugün tabii bu projemizin, Jewel Premium İncek projesinin bir konsepti vardı. Lansmana özel, Lansmanın Kralı konsepti vardı. Bu kral e, bir sloganla, bir hikayeyle başlamış, bir e, reklam filmiyle başladı önce. Biz de bugünün burada, burada devamını yapmak istedik bugün. E, kralımızı da, o oyuncu kralımızı burada e, getirdik lansmanımızda. Güzel oldu. Emek var. Bu emeğin de burada dostlarımızla birlikte karşılığını görmek bizim için güzel. Mutluluk verici.
Yakından Orhan Bey'i takip ediyoruz. Sizlerin de bu işin başında, liderlerinden biri olduğunu da yakından biliyoruz.
Evet.
İnşaat sektörü bu kadar sıkıntılı giderken, haberler çıkarken emlak sektörüyle alakalı bu kadar yatırımın sırrı nedir?
Bu kadar yani tabii itibari sermaye çok önemli. Ee, biz kırk dört yıldır e, Ünsal Group olarak kırk dört yıldır e, inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. E, bitirdiğimiz birçok proje var. Yani burada e, insanların güvenmesi, bu tür projelere e, başından, lansmandan girmesi hem onlara kazandırıyor hem bizim projelerimizi e, yürüten e, satışları elde ediyoruz. Dolayısıyla yani ülkemiz tabii ki zorluklardan geçiyor, sektör zorluklardan geçiyor ama e, biz yani güven veren bir firma olarak satış sorunu yaşamadan yolumuza devam ediyoruz. Konut üretmeye de, ülkemize katma değer üretmeye de devam edeceğiz.